Evinde Yap serisi devam ediyor. Bugün hem vejetaryen dostlarımızı mutlu edeceğiz, hem de et seven dostlarımızı mutlu edeceğiz. Etin yanında sebzeleri kullanabileceğiniz gibi vejetaryen dostlarımız da bunu bir öğün olarak tüketebilecekleri buharda sebze yapacağız. Yanına da harika bu restoranlarda yediğimizde mmm, bu sos neymiş dedik, dedikleri güzel sosumuzu yapacağız. Hemen Expert Şef'le mucizeler yaratmaya devam ediyoruz. Burada poşe modunu kullanacağız. Sebzelerimiz evinizde ne varsa ha, o sebze. Brokolimiz var mevsiminde, karnabaharımız var, havucumuz var, kereviz sapımız var, biraz bezelyemiz var. Seda poşe moduna getirirken ben iki parmağı aşmayacak şekilde tandır aparatının boyutunda suyumu koyuyorum. Üzerine ısıya dayanıklı herhangi bir tabağımı koyuyorum. Evimizde ne sebze varsa bunlardan koyuyoruz. Bunu dediğim gibi etin yanında tüketebileceğiniz gibi sadece bir öğün olarak bile tüketebilirsiniz. Hoppala, bunları da koyduk. Rastgele koyuyorum. Havucumu da koydum. Önceden az haşladığım bezelyemi de koydum. on beş dakikada buharında pişen sebzemiz hazır olurken ben size şimdi sosumuzu yapacağım. Bu sosumuzu salatalarda da kullanabilirsiniz. Haşladığımız sebzelerde kullanabilirsiniz. Burada neyimiz var arkadaşlar? Harika bir Dijon hardalımız var. Biz Dijon hardalı çok seviyoruz. Onun için ben biraz bunu abartacağım. İki şöyle dolu dolu tatlı kaşığı bu benden olsun. Üç tatlı kaşığı Dijon hardalımızı koyuyoruz. Tane karabiberimizi koyuyoruz. Arada böyle çıt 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 ağza gelsin istiyoruz. Taze karabiberimizin yanına sirkemiz var. Sirkemizi koyuyoruz. Sirke sevenler sirke, sirke sevmeyen dostlarımız da e, limon suyunu kullanabilirler. Kaya tuzumuz var. Kaya tuzumuzu da ekliyoruz bir güzel. Keyfe keder, vazgeçilmez, mucizevi zeytinyağımızı kullanıyoruz. Zeytinyağını da sevdiğimiz için bolca koyuyoruz. Ve ben diyorum ki biraz üzerinde pütürlükler olsun, değişik bir görüntü olsun. Taze maydanozumdan da koyuyoruz. Kapağını kapatıyoruz. Blenderımız sayesinde karıştırmaya başlıyoruz. Sosumuz hazır. Dostlar, sebzelerimiz hazır. Haydi gelin şimdi servis yapalım. Poşe modda yaptık, on beş dakika yaptık ve şu anda sebzelerimiz hazır. Yüksek basınç yok. Kendi içerisinde, kendi suyuyla ve bizim ooo renkler harika. Renkler harika. Çok pişirmedik. Tekrar altını çizmek istiyorum.
Bu şu anda bizim yaptığımız, bakın sıcak, buharda hafif pişirme yaptık. Poşe modunda yaptık. Ama sizler derseniz ki ben çok daha yumuşak bir sebze istiyorum ki biliyorsunuz vitaminleri ölüyor ne kadar yumuşak olursa. Yumuşak olması durumunda da iki dakika düdüklü modunda da yapabilirsiniz. Ama biz bunu diri olmasını istiyoruz. Hafif bir buhar verdik üzerine. Onun için biraz diri istedik biz açık konuşmak gerekirse. Çünkü biliyorsunuz ne kadar diri olursa lezzeti o kadar artıyor. Ve vitamin kaybı olmuyor. Zaten makinemiz sayesinde de olmayacaktı vitamin kaybı. Hafta sonları sevdiklerinizle partilerde de kullanabileceğiniz bir tabak oldu bu. Eğer derseniz ki ben biraz kıtır olsun istemiyorum, tekrar altını çiziyorum, daha yumuşak olsun istiyorum derseniz de ne yapacağız? Biz bunları düdüklü modunda iki dakika üç dakika yine aynı teknikte altına su koyarak, eğer isterseniz altına et suyu bile koyabilirsiniz. Et suyuyla da yapabilirsiniz. Et suyuyla da çok ilginç bir tad oluyor etin yanına. Garnitür olarak kullanabilirsiniz. Burada bir koku var ki sizlere anlatamam. İsterseniz sarımsak da koyabilirsiniz sosunuza. Dostlar, vazgeçilmez lezzetler, evinde yap. Harika bir tabağımız daha burada. Afiyet olsun.